Oynuyoruz. Böyle bir tane oyuna girdik. Şimdiden öleyim dedim. Robux diyor. Şimdi dümdüz gidiyoruz. Ya arkadaşlar böyle şeyler. Böyle gittik arkadaşlar. Buraya geldik. 2 dakikada geçtim. 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika. Yapamadım arkadaşlar. 2 dakikada geçerim dedim. Galiba. Neyse arkadaşlar. Çocuk bile geçti. Vallahi. Ama haksızlık var bu sefer. Vallahi arkadaşlar. Şaka değil. Vay. Vay vay. Vay vay. Ya bitiyordu. Nasıl olduysa artık arkadaşlar. Bir türlü geçemedim. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlarla arkadaşlar pardon. Şimdi arkadaşlar oraya kadar gideceğiz. Gitmemiz lazım. Sonra şuraya gideceğiz. Uy. Arkadaşlar şu son galiba yok. Bir tane sonu var arkadaşlar ama onu bulamadım. Neyse. Kontrolü kaybettim arkadaşlar. Ay arkadaşlar kontrolü kaybediyordum az daha. Arkadaşlar bu kadar basit. Ama bunları bazıları geçemiyor. Bu kadar basit dedi. Şimdi devam ediyoruz. Az daha ölüyordum, bunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar parkur oyunlarında bazen harikayım bazen değilim. Daha yukarıları var. Oo. Şimdi arkadaşlar bu var ama üf, çocuk girdi. Bir tane daha çocuk girdi. Kızım ben kız. Aa çocuk öldü. Aa çocuk. Ben artı seçiyorum. Yes. Kırmızıyı seçiyorum. Ha, kırmızı. Yeşil. Yok yeşil. Bu. Ne? Olmayanı yok çocuk.
Arkadaşlar çok tuhaf bir oyun. Dayım. Ay ama şu renk harikaydı. Aa, bezelye. Ben tırmanırım bezelyeye. Bezelye ağacıysa ben seni yerim ha. Vallahi arkadaşlar bezelyeyi severim. O ne ya? Balon. Şimdi ay. Bu sefer yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar aşağı düşeyim mi? Aa, ölmedim. Arkadaşlar öleceğim ben. Bip. <laughs> Çok tuhaf ya. Mina Aydın çok tuhaftır. Bunu asla kimse unutmayın. Ya. Arkadaşlar olmadı. Benim şurada. Oy. Arkadaşlar olmadı az önceki. Şimdi iki olacak. <laughs> Burada da olmadığımız çocuk şaşırır kesin ha. Yok. Ah. Ah.
Ahmet'in güveç de iyi misin? Şu tarafta zincir.
Anne tamam. Anne bu arada şu an çok zorlu bir oyun gibi geldi. Annem yanımda arkadaşlar. Şu an yatakta. Yatakta hala yatakta. Yatakta hala yatakta. Vallahi arkadaşlar söz buldum. Değilmiş. Bu. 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 Şu. Şu. Dümdüz. Arkadaşlar bu sefer bildim. Bana. Bu çocuk yapamaz. Beklemem. Heh, arkadaşlar geçtim. Şimdi devam. Aha. Biliyorum bu yeşil. Bu bebek. Allah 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 Allah. Arkadaşlar burada değilim ben. Ölmek istiyordum zaten. Bomba. Bomba diye bir arkadaşım var. O şu an oyunda bomba. Bomba şu an gördüğünüz robot. Bomba. Onun adı. Bomba bomba. Aa çocuk beni bekledi herhalde. Bilmiyorum. Şimdi. Ya. Ya.
Hadi bomba gel. Bu bomba değil. İşte laf olsun diye hadi ceketti diyelim. Çocuk bir geçemedi. O ben köpeği bekleyeceğim, köpek olanı. Hadi be dostum. Onlara bir gösterelim. Bomba geldi işte. Bomba geliyor mu? Bomba yok, gelmiyor. O gelmiyor, bu adam geliyor. Çıktı mı ya? Yok yok. Hadi kanka. Getir, getir, getir. Olmuyor. Askere gidiyorum arkadaşlar. Vallahi. Adam da beni seviyor mu? Sevmiyor mu anlaşılmadı. Çocuk beni bekliyor mu? Yok artık. Ben onu bekliyordum. Hadi be. Ya beklemedi arkadaşlar, gördünüz mü? Çok kötü bir çocuk. Onu ben beklemiştim. Anlamadı herhalde beklediğimi. Tam o söylüyordum arkadaşlar. Sarmaşık. Bu oyun ne zaman bitecek hiç bil yok valla. Neyse. Arkadaşlar böyle böyle geçerim ben. <laughs> Lego, Lego. Lego, Lego.